Merhaba değerli izleyicilerimiz, Safir dizisine hoş geldiniz. Ateş'in gözünü hırs bürümüş ve Yaman'ı üzmek için elinden geleni yapıyor. Tahmin ettiğimiz gibi yeni bölümde Feraye Ateş'in yanına taşınacağını açıklıyor ve bunu duyan Yaman ise çıldıracak. Tabii ki Yaman neden Feraye'nin böyle bir şey yaptığını anlamasa da Feraye'nin şu anda tek niyeti Yaman'a zarar gelmemesidir. Feraye ile Ateş aynı evde yaşamaya devam edecekler fakat Yaman asla rahat durmayacaktır. Hiç kimse Feraye'nin neden böyle bir şey yaptığını anlam veremese de çok yakında herkes nedenini öğrenecek. Ateş artık Bakırcı soyadına sahip olacak ve Yaman ile Okan da Ateş'ten uzaklaşacaklar. Yaman ile Ateş arasında gerginlikler başlayacak ve birbirlerinden intikam almak için ellerinden geleni yapacaklardır. Bu durumda ise yeniden üzülen Feraye olacak. Fakat bu ayrılık uzun sürmeyecek ve çok yakında Yaman ile Feraye tekrar kavuşacak. Ateş de tabii ki şu anda Yaman'ı kızdırmak için bir şeyler yapsa da çok yakında bu durumdan vazgeçecek ve Feraye ile Yaman'ı tekrar kavuşturacak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.